Tüm dinleyenlerimize merhaba. S P K'nın yasal uyarısını gördükten sonra bugün ikinci düellomuzu yapacağız. Az önce bir düello paylaştım. Özellikle taş toprak çimento bölümündendi. Şimdi de ikinci bir düellomuz. Bu da otomotiv yan sanayi adı altında bir düello olacak. Düellonun içeriğinden kısaca bahsedeyim. Az önceki düello ilave olarak bir cari oran ekleyeceğiz kaldıraça. Cari oran nedir derseniz bu da dönem varlıkların kısa vadeli yükümlülükleri olan oranıdır. Yani şirketin on iki ay içerisinde ödeyebileceği borçlar kadar likit varlığı vardır ifadesinin bir rasyosudur. Kaldıraçta ise toplam yükümlülüklerin toplam varlıkları olan oranı olduğu için bu biraz daha uzun vadede düşünülebilecek bir değer niteliğindedir. Diyerek hemen taş toprak düellosunun ardından ikinci düellomuz olan İkinci düellomuz olan bölüme geçelim. İkinci düellomuz az önce de bahsettiğim gibi otomotiv yan sanayi. Sektörümüzü seçtikten sonra peg rasyosu üretip üretmediği, piyasa değeri bölü defter değeri, firma değeri, FAVÖK, bunlar bizim temel bakmamız gerekiyor. Öz kaynak karlılığı, kaldıraç, ilave olarak az öncekinin artık cari oran, bir de satışlar. Bunların tamamının önce kendi içinde en iyileri sonra birbiri ardındaki düellosunu incelemeye çalışacağız. Diyerek düelloyu başlatıyorum. Sonuçları göster dedim. Buradan satışlardan gelelim. En fazla satışlara ulaşan en iyisi sektöründe şu an satışları en çok arttıran iki bin yirmi dördün üçüncü dönem bilançosunda Bridgestone, ikinci sırada Goodyear. Cari oranı en iyi olan az önce de bahsettiğim gibi bir sene içerisinde özellikle ödeyebileceği borçlardan likit varlığı vardır anlamını taşıyan cari oranında en iyisi Parsan. Kaldıraç oranına baktığımız zaman çok önemli. Kaldıraç oranı da yine borçlarla ilgili özellikle toplam yükümlülüklerin toplam varlıklarla olan oranı içerdiği için burada Bahadır Kimya ilk sırada, öz kaynak karlılığı en iyi olan Federal Moving İzmit Piston, firma değeri bölü FAVÖK olarak birçoğu üretememiş ama bunlardan Goodyear'la Bridgestone ve piyasa değeri bölü defter değeri olarak en uygun olan katmerciler geliyor. Peg rasyosu üreten var mı diye baktığımızda ise peg rasyosu hiçbir üretememiş.
Birçok şirket ismi çıktı. Şimdi bu düello biraz zor olacak. İşin aslı Bridgestone, Parsan, Bahadır Kimya, Federal Moving, İzmit Piston, piyasa değeri bölü defter değeri olarak Katmerciler ve Parsan, firma değeri bölü Favök olarak ise Goodyear ve Bridgestone çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı şirketin hemen hemen birbirleri arasındaki düelloya tabi tutmaya çalışalım. Burada katmercileri alalım. Piyasa değeri bölü defter değeri olarak en uygunu katmerciler çıktığı için katmercileri hemen karşılaştırmasına başlıyoruz. Katmerciler Goodyear'la firma değeri bölü Favök'te ağır sanayi enflasyon muhasebesi de olduğu için burada en iyi katmerciler oldu. Burayı takip edelim çünkü birbirleri arasında oran orantı tamamen değişecek. O yüzden ilk sıra, ikinci sıra, üçüncü sırayı be- belirlemek biraz detay istiyor. Katmerciler dokuza beş ilk sırada geldi. Bu yüzden özkaynak karlılığı en iyi olan kimdi? Federal Moving İzmit Piston. Bakalım bu Federal Mogul İzmit Piston'a göre kim en iyisi olmuş? Burada katmerciler İzmit Piston'a yenildi. Hemen şirketi değiştiriyoruz. Federal Moving İzmit Piston diğerleriyle düellosuna devam ediyor. Karşılaştırma bölümüne geldiğimizde kaldıraç oranı en iyi olan kim çıkmıştı? Bahadır Kimya. Sadece cari orana bakmış olsaydık Bahadır Kimya'yı düello alamayacaktık. Bakalım kaldıraç oranından yakaladığımız Bahadır Kimya neler yapacak? Bahadır Kimya Federal Moving İzmit Piston'u özkaynak karlılığı en iyi olan şirketi düellosunda geçti. O yüzden tekrar sıralama değişti. Bahadır Kimya düellolarına devam edecek. Sadece kaldıraçtan yakaladığımız Bahadır Kimya bakalım. Burada cari oranı en iyi çıkan Parsan kısa vadedeki borçlar niteliğinde değerlendirildiğinde Bahadır Kimya Parsan'ı da geçti. Hem Federal Moving İzmit Piston hem de Parsan'ı düelloda geçiyor. Yine devam ediyoruz. Bahadır Kimya ardından satışları en iyi olan kimdi? Bridgestone'du. Bu Bridgestone'a karşı ne yapacak? Tekrar düelloyu aldığımız zaman Bridgestone'u da yine sekizde üç puanla geçiyor. Peki bu Bahadır Kimya katmercilere karşı ne yapmıştır? Dediğimiz zaman çünkü piyasa değeri bölü defter de ucuzluk skorunda en uygunlardan gelen katmercilere yine geçiyor. altıda beş. Bahadır Kimya'nın bir tane şirketiyle düe-, düellosu kaldı. Ona da bakacağız. Eğer onu da geçerse düellonun bugün galibi Bahadır Kimya olacak.
O da Goodyear. Evet, ilk sırayı Bahadır Kimya şu anda tüm şirketleriyle Federal Moving İzmit Piston, Parsan, Bridgestone, Katmerciler, Goodyear hepsiyle kıyasladığımız zaman Bahadır Kimya hepsini düellosuna geçerek ilk sıranın sahibi oluyor. İkinci sırayı kim alır şeklindeki soruya geldiğimizde ise burada Bahadır Kimya'ya karşı en yüksek puan alan iki tane şirket var. Bunlardan birisi beş puanla Katmerciler, diğeri de Federal Moving İzmit Piston'du. Federal Moving İzmit Piston zaten Katmercileri dokuzda altı geçtiği için bunların arasında ikinci sırayı da Federal Moving İzmit Piston kazanıyor. Üçüncü sırayı da Katmerciler alıyor. Böylelikle sıralama belli oldu. Biz yine de Katmercilerin ikinci sırayı, üçüncü sırayı hak ediyor mu? Buna geçmeden önce Federal Moving İzmit Piston ve Katmerci arasındaki düelloyu size göstereyim. Havada kalmasın. Hangisinin ikinci sırayı aldığını, ikinci sırayı hak eden Federal Mogul İzmit Piston oluyor. Federal Mogul İzmit Piston gerçekten hak etmiş mi? Bir de Goodyear'la bakalım bu ikinci sırayı. on ikide dört Goodyear'ın ezip geçti. Bir de Bridgestone'a bakalım. Bridgestone'a karşı da bu kadar dik duruş sergileyebilecek mi derken karşılaştırmasına yine bakıyoruz. Bridgestone'u da on ikiye beş şeklinde yine ezip geçti. İkinci sırayı Federal Mogul İzmit Piston hak ediyor. Gelelim üçüncü sıraya. Katmerciler gerçekten bunu hak etmiş mi? Üçüncü sırayı diye Goodyear'la ve Goodyear'a karşı dokuzda beş, Bridgestone'a karşı da dokuzda altı şeklinde Katmerciler hepsini Parsan'da dahil diğer kulvarlarda yer almayı hak ediyor mu hak etmiyor mu diye sağlamasını almak adına tekrar sıralamayı aldığımızda hem Parsan'ı hem Bridgestone'u hem Goodyear'ı da puanlamada geçiyor. Bugünün galibi Bahadır Kimya oluyor. Otomotiv yan sanayide sadece kaldıraç oranından yakaladığımız düellonun şirketi, sadece kaldıraç orana bakmasaydık belki Bahadır Kimya'yı hiç yakalayamayacaktık. Kaldıraç oranından yakaladığımız Bahadır Kimya tamamını düellolarda geçip birinciliği hak ediyor. Ben Bahadır Kimya'ya tekrar tıklayayım. Benim de takibimde olan bir şirket değil. Ama nasıl böyle bir düello galibi gelmiş? Hemen size bilançosunu göstereyim. Öz kaynaklarını yüzde yüz üç arttırmış. İkinci dönemden üçüncü döneme geçen bilançosunda borçluluğu yok. Kasasında para birikiyor.
Toplam varlıklarını yüzde altmış beş, duran varlıklarını yüzde on bir, dönem varlıklarını yüzde yüz kırk arttırmış. O yüzden faaliyet raporunu mutlaka okuyun. FAVÖK kümülatifte zaten yüzde dokuz, esas faaliyet karı yüzde dört, brüt kar yüzde üç, satışlarını da yüzde altı şeklinde bir önceki yıla göre arttırmıştır. Siz dönün dönün okuyun. Ben bu Bahadır Kimya kimdir? Gerçekten otomotiv yan, otomotiv yan sanayide ben bu Bahadır Kimya kimdir, nedir, ne değildir diye bir faaliyet raporunu son dönem gelen bir açıp baktım. Gerçekten bunun otomotiv yan sanayiyle bağ bağlantısı var mıdır diye takibimde olmadığı için içinde neler buldum neler: madeni yağ, aerosol, fren hidrolik sıvısı, antifriz, otobakım ürünü gibi birçok sektöre kendilerini sokmuşlar. Aynı zamanda ihracata da girmişler. Bilginiz olsun. Faaliyet raporunu siz detaylı bakınız. Hatta saç spreyi, tıraş köpükleri, deodorant, oda spreyi, mobilya spreyi, otomobil spreyi, çakmak gazı, böcek ilacı spreyi gibi sektörlere de girmişler. Aerosol ülkeler bazında ihracat dağılımında Rusya, Hollanda, Irak, Azerbaycan ve Romanya gibi ihracatla da ilgileniyorlar. Bilginiz olsun. Bizim radarımıza sadece kaldıraç oranıyla takıldı. Ama gerçekten harika bir bilanço getirmesi de birinci olmasını hak etmiş ki tüm şirketleriyle yaptığım düellosunda Parsan'ı sekizde üç, Bridgestone'u sekizde üç, Bahadır Kimya sadece Katmerciler çok yaklaşmıştı. altıda beş, Goodyear'ı yine sekizde üç gibi. Federal Mogul İzmit Piston'u da yedide dört şekilde resmen bilançolarıyla düelloda ezip geçti. Sadece katmerciler yanaşmıştı. Ama katmercileri de Federal Mogul İzmit Piston kendi arasındaki düelloda en iyisi geldiği için dokuza altı puanla ikinci sırayı hak etmiştir. Siz her birine detaylı bakınız. Bunların içinde temettü verenler vardır, vermeyenler vardır. Burada iki bin yirmi dördün üçüncü dönem bilançosundaki düello analizi yapılmıştır. Bahsi konu geçen hiçbir şirket yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bir diğeri daha kötüsü veya daha iyisi anlamı taşımaz. Sadece düellonun galibi ilk sıraya Bahadır Kimya, ikinci sıraya Federal Mogul İzmit Piston, üçüncü sıraya da Katmerciler oturmuştur. Otomotiv yan sanayi düellosu bu şekilde tamamlanmıştır. Bahsi konu hiçbir şirket asla al sat tut tavsiyesi değildir. Her biri birbirinden kıymetlidir diyerek sunumu burada tamamlıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.